Selam dostlar. Real Madrid'in Villarreal'i 2-1 mağlup ettiği LaLiga'nın 28. hafta maçında Kylian Mbappe'nin Arda Güler'e gösterdiği tepki olay oldu. Türk taraftarlar milli yıldızımıza sahip çıkmak için adeta Mbappe'nin Instagram hesabını yorum yağmuruna tuttu. İşte tüm detaylar. Carlo Ancelotti yönetimindeki Real Madrid kritik Villarreal deplasmanında sahaya çıktı ve sahadan 2-1'lik galibiyetle ayrıldı. Maçta Real Madrid'in gollerini 17. ve 23. dakikalarda Kylian Mbappe kaydederken ev sahibi Villarreal'in tek sayısını 7. dakikada Foyth attı. Türk futbol severlerin gözü ise her zamanki gibi Arda Güler'deydi. 19 yaşındaki milli oyuncu maça yedek başladı ancak 83. dakikada Valverde'nin yerine oyuna dahil oldu. Arda 87. dakikada ceza sahası içinde çok kritik bir gol pozisyonu yakaladı. Sağ çaprazda topla buluşan genç yetenek şutunu çekti fakat top out'a gitti. Tam da bu anda Mbappe sahada Arda'ya büyük bir tepki gösterdi. Fransız yıldız kendisine pas vermeyen Arda Güler'e el kol hareketleriyle sitem etti. Bu anlar sosyal medyada viral olurken Türk futbol severler ise Arda'ya destek olmak için harekete geçti. Maç sonrası Mbappe'nin Instagram hesabına binlerce yorum yağdı. İşte taraftarların öne çıkan tepkileri. Bu olay futbol dünyasında büyük yankı uyandırırken Türk taraftarlar Arda Güler'e tam destek verdi. Peki sizce Mbappe haklı mıydı? Yoksa Arda Güler'in şut tercihi doğru muydu? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Arda'ya kızmadan önce kendini sorgula. Daha önce o müsaitken sen ona pas vermedin.
Arda Güler'le oynamayı bilmiyorsun ama biz seninle dalga geçiyoruz. Futbol sadece bireysel oyun değil, takım arkadaşlarına saygılı olmayı öğrenmelisin. Arda'ya bir daha böyle tepki verirsen İspanya'ya gelip hesap sorarız.